Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça derslerine devam ediyoruz. Bina demiştik, 35 kalıp kelime kalıbı. Geçenki bölümde Rubai Mücerret babı, yani tek kalıbı görmüştük ki dörtlü kök tek kalıptan oluşuyordu. Şimdi bu Rubai Mücerrede mülhak bablar, yani buna katılan, bu babta ele alınan kalıpları inşallah göreceğiz. Evet, ve sittetun lil mülhaki dehrece. Evet, 35 babtan 6'sı da dehreceye, yani rübai mücerrede katılan bablardır. Ve yuqalu li hâzihi sitte, bu 6 baba ne denilir? El mülhaku bir rubai. Rubaiye mülhak, yani rubaiye katılan bablar denir. Çünkü mastarları ortaktır. Şöyle ilk babla başlayalım. Evet, fev'ale kalıbı veya fi'alen kalıbı. Biz buna havkale de diyebiliriz. Havkale kalıbı ki bunun vezni fev'ale yufev'ilu, yani mazisi, muzarisi böyle geliyor. Mastarı ise fev'aleten ve fi'alen şeklinde geliyor. Bu kalıptaki örnek havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalen, yani Zeyd yaşlandı gibi bir mana var. Bir de havkale la havle ve la kuvvete zikrini çekmek o manaya da geliyor. Peki burada fev'ale mazi fiil kalıbı, yufev'ilu muzari fiil kalıbı, fev'aleten ve fi'alen iki tane mastarı var. Bunlar da mastarı. Peki havkale yine bu kalıpta örnek. Yuhavkilu bunun muzarisi ve havkaleten ve hikalen şeklinde de mastarlarını görüyoruz. Bu kalıbın alameti nedir dersek, en yekune mâzihi, mazisinin ala erbaati ahrufin, dört harf üzere olmasıdır mazisinin. Bi ziyadetil vavi beynel fai vel ayni, yani vav harfinin birinci ve ikinci harf arasına girmesiyle. Peki o zaman bu üç harfli midir? Evet, aslen bunlar üç harflidir. Fakat vav içinde vav olmuş ve dört harfli olarak gelmiş. O yüzden bunu sülasilere değil rubailere katmışlar. Orada ele almışlar. Havkale bu mazi haliydi. Bakın vav orada birinci harfle ikinci harf arasında duruyor. Havkale. Fakat dediğimiz gibi bu dörtlü fiillerin kapsamında inceleniyor. Yuhavkilu havkaleten mastarı, ismi faili muhavkilun, ismi mef'ulü muhavkalun ve emri hazırı ise havkil şeklinde gelmektedir.
Peki bunun binasında ne diyoruz? Bunun binası sadece lazım içindir. Yani müteaddi değildir. Mesela havkale Zeydun, Zeyd yaşlandı veya Zeyd aciz oldu gibi bir mana havkale, yani mef'ul alamıyor. Peki bu altı babtan ikincisi fey'ale kalıbı ki biz buna beytara da diyebiliriz. Beytara kalıbı, örneği beytara çünkü. Vezni fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alen. Bu babta, bu kalıpta örnek beytara, yubeyturu, beytaraten ve bitaran. Evet, bunlar bakın mazi, muzari ve mastar kalıpları. Beytara mazi, yani baytarlık yaptı şeklinde anlayacağız. Baytar nedir? Veteriner hekim demek. Yubeyturu muzari fiil, baytaraten ve bitaren şeklinde geliyor. Ki bunun yine alametinde ne diyoruz? Mazisinin dört harfli üzere olması ve bi ziyadetil ya'i beynel fa'i vel ayn. F ile ayn arasına da y harfinin eklenmesiyle dört harfli olmasıdır diyoruz. Mesela beytara, baytarlık yaptı değil mi? Yubeyturu muzarisi, baytaratan ve bitaran bunun mastarı. İsmi faili mübeyturun, ismi mef'ulü mübeytarun ve emri hazırı beytır şeklinde gelecektir. Peki bunun binası için ne diyoruz? Lil müteaddi fakat bu sadece müteaddi için geliyor. Yani mef'ul alarak geliyor. Beytara Zeydun el ferese. Zeyd baytarlık yaptı. Burada atın ayağını yardı. Yani ata tedavi uyguladı. Bu baytarada yarmak manası var. Zaten veteriner hekim de ne yapıyor? İşte bir şekilde hayvanın bir azasını, bir organını yarıyor. Demek ki baytarlık yarmak manasına da geliyormuş. Peki ikincisi de bu şekilde. Üçüncü bab fe'vele kalıbı veya biz buna örneğiyle cehvera da diyebiliyoruz. Cehvera babı. Bunun vezni fe'vele, yufev'ilu ve fe'veleten ve fi'valen şeklinde geliyor. Cehvere, yücehviru, cehvereten ve cihvaren. Evet, mazi, muzari, mastar değil mi? Örnekleri bu şekilde. Bunun alameti içinde ne diyoruz? Alameti en yekune mazihi, bunun mazisinin ala erbaati ahruf, yani dört harf üzere olmasıdır. Bi ziyadetil vavi beynel ayni vel lami.
Ayn ile lam arasına vav harfinin eklenmesiyle. Yani ikinci harfle üçüncü harf arasına vav gelmiş. Mesela cehvere. Cehvere açıktan okudu. Yani Kur'an'ı açıktan okudu manasında. Cehvere. Cehri diyoruz ya, cehri. Cehren. Muzarisi yücehviru, mastarı cehvereten ve cihvaren şeklinde gelecektir. Peki ismi faili mücehvirun, ismi mef'ulü mücehverun ve bunun emri hazırı da cehvir şeklinde gelecektir. Tabi burada maziyi mesela şahıslara göre çekebiliriz. Yani cehvera, cehvera, cehveru, cehveret, cehvereta diye devam edebiliriz. Aynı şekilde yücehviru'yu da 14 şahsa göre ayrı ayrı çekebiliriz. Evet, bunun binası da sadece müteaddi için lit-ta'diyeti veya lil müteaddi fakat nahvu cehvere Zeydun el Kur'an'ı. Zeyd Kur'an'ı açıktan okudu, değil mi? Burada Kur'an'ı mef'ulün bih olmuş ve burada cehvere mef'ul aldığı için biz buna müteaddi demişiz. Peki diğer kalıbımız babu fe'yele veya fi'yalen kalıbı. Biz buna asyara kalıbı da, asyara babı da diyoruz örneğine bakarak. Bunun da vezni yani kalıbı, formülü yani mazi, muzari ve mastar olarak nasıl gelecek? Fe'yele, yufa'yilu, fa'yeleten ve fi'yalen şeklinde gelecek. İkinci ve üçüncü harf arasında bakın bir y gözüküyor. Bu kalıptaki örnek yani mevzunu asyara, asyara ayağı kaydı, tökezledi manasında. Evet, mazi, muzari ve mastarlar yine asyara mazi, yuasyiru, muzari, asyaraten ve isyaren iki tane de mastarı olduğunu söylüyoruz. Peki bunun bakın alameti için yine gördüğümüz şeyi söyleyeceğiz. Nedir? Mazisinin dört harf üzere olması, bi ziyadetil ya'i beynel ayni vel lami. Ayn ile lam arasına ya harfinin eklenmesiyle dört harf üzere olmasıdır. Ve bunu çekersek derken yani mazi, işte muzari, mastar, ismi fail, ismi mef'ul ve emri hazır. Çünkü en çok kullanılanlar bunlardır. Bu kalıpların bakın böylece veriyoruz. Asyere Ayağı kaydı. Athyera, o ikisinin ayağı kaydı. Athyeru, onların ayağı kaydı diye bakın şahıslara göre de çekebiliriz. Yu'athiru, yu'athirani, yu'athirune diye devam edebiliriz. Muathir, ayağı kayan, tökezleyen manasında ismi faildir dedik. Ve binauhu, bunun binası da lil lazım fakat sadece lazım içindir. Mesela athyara Zeydun. Ne diyoruz? Zeyd tökezledi. Zeyd'in ayağı kaydı. Athyara Zeydun. Evet, bu da mef'ul alamadığı için bakın lazım olarak geliyor. Diğer kalıbımız fealele ve fi'lalen kalıbı. Biz buna celbebe kalıbı da diyebiliriz. Celbebe. Celbebe cilbap diyoruz. Bakın giydirmek celbebe. Ve vezni nedir? Faalele, yufalilu, faaleleten ve fiilalen mevzunu, yani bu kalıptaki örnek celbebe, yücelbibu, celbebeten ve cilbaben. Evet, mazi, muzari ve mastar dedik. Mazi, muzari ve mastar. Ve bunun da yine alameti ne olur? En yekune mazihi ala erbaati ahruf, yani mazisinin dört harf üzeri olması, bi ziyadeti harfin vahid, bir harfin eklenmesiyle, min cinsi lami fi'lihi fi ahirihi, sonuna lamil fiili cinsinden. Ne demektir lamül fiil? Yani sonundaki harf demek. Evet, sonundaki harfin cinsinden bir harfin eklenmesiyle dört harfli olmasıdır. Evet, bunun da mazisi bakın celbebe dedik. Muzarisi yücelbibu ve mastarı celbebe, giydirmek dedik değil mi? Giydirmek. Peki bunun ismi failinde mücelbib diyeceğiz. İsmi mef'ulünde mücelbeb, yine emri hazırında da celbib diyoruz. Ve bunun binası lit ta'diyeti veya lil müteaddi de diyebiliriz. Evet, müteaddi içindir. Celbebe Zeydun el cilbabe. Zeyd cilbab giydirdi. Cilbab dış elbise demek. Evet, dış elbise giydirdi. Artık birine giydirdi dedik. Peki diğer kalıbımız ise altıncı kalıp, yani fealeye fi'laen kalıbı, feala veya selka diyebiliriz buna. Selkayeten veya selka, fiile bakarak söylüyoruz. Vezni bakın feala, yüfeali, fealeyeten ve fi'laen ve bunun örneğinde selka, yüselki, selkayeten ve silkaen. Sırt üstü düştü, sırt üstü uyudu gibi manalara gelecek. Sırt üstülüğü anlatıyor. Evet, mazi örneği dedik, muzari örneği kalıbı. Ve bunun da bakın alametinde ne diyoruz? Mazisinin yine dört harfli olması, bi ziyadetil ya'i fi ahirihi. Yani sonuna y harfinin eklenmesiyle Dört harfli olması. Mesela selga, sırt üstü işte uyudu, uzandı, düştü, selga. Yuselqi, selgayeten, silgaen bunun mastarı ve bunun ismi failinde sonundaki ye tabi düşecek. Müselqin. Eğer başında elif lam takısı olursa o geri gelecek. El müselqi şeklinde. Yine müselkan ismi mef'ulünde bakın tenvinle okunuyor ve sonunda o y'yi görüyoruz ve selqi emri hazırdır. Bunda da sonundaki y düşecek, değil mi? Selqi şeklinde gelecek. Evet, bunun binası da lillazım fakat, yani sadece lazım içindir. Selka Zeydun ey name ala kafahu, yani Zeyd sırt üstü uyudu. Burada da bakın selka lazım olarak geliyor. Evet, böylece bu altı babı da hatırlamış olduk. Evet, Kur'an-ı Kerim'de bunlara örnekler bulmamız mümkün. Kur'an-ı Kerim'de örnekler bulabiliyoruz. Ve gelecek bölümde inşallah diğer kalıplarla, bablarla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.